İyi günler İspanyol Arbequina fidanı severler. Şu anda İspanyol zeytinlerimiz yükleniyor arkadaşlar. İspanyol Arbequina zeytin artık şu anda Türkiye'de gerçekten kalite olduğunu ortaya koydu. Oğuzhan Bey hoş geldiniz. Oğuzhan Bey de genç girişimcilerimizden Antalya'nın Aksu Karaöz bölgesine bu zeytinleri kendisi dikecek. Kendi elleriyle bakın genç girişimci. Yaş kaç Oğuzhan?
19.
19 yaşında zeytin fidanı dikiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz işte genç girişimci demek bu demek. Bu zeytinler Allah nasip ederse 2 sene sonra meyve vermeye başlayacak. Oğuzhan Bey meyvesini aldığımız zaman diyor büyük arazilerimiz var inşallah abi oraya da dikeceğiz diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız yüklemeye devam ediyorlar. Ekip kolay gelsin size de.
Sağ olun efendim.
Evet, gördüğünüz gibi bakın fidanların boyları, Handan Hanım şöyle boyları gösterin, şu şekilde bir tutun bir görsünler arkadaşlarımız. Bakın arkadaşlar 70 santim, 60-70 santim, 80 santim boylarında olan, bazıları 1 metre boylarında olan İspanyol Arbequina zeytinlerimizi satış noktalarımızdan alabilirsiniz.
1 metre.
Handan Hanım o elinizdeki çok güzel mesela. Evet arkadaşlar, Handan Hanım'ın elindeki olan şu anda 1 metre arkadaşlar. 2022 yazında değil 2023 yazında Allah nasip ederse 2 sene sonra İspanyol Arbequina zeytinlerden meyve almaya başlayacağız arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Bu zeytinlerimizi şurada 2,5 yaşında olanlar var. Onları size göstermek istiyorum özellikle. Evet. Üretim alanımız içerisinde şu anda 50.000 adet zeytinimiz mevcut. İstediğiniz kadar zeytin alabilirsiniz. Arkadaşlar bakın şunlar İspanyol Arbequina zeytinler 2,5 yaşında. Boyuna da bakın ağacın. Ağacın boyu 1,5 metre. Abi hoş geldin. Evet, müşterilerimiz şu anda ürünlerini alıyorlar. Gördüğünüz gibi bakın. Şu zeytinin arkadaşlar verimine bir bakın. Şu zeytin 2,5 yaşında meyve veriyor. 3 kilogramdan 1 litre zeytinyağı alıyor. Sizlere de tavsiye ediyorum özellikle bu zeytini. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar meyveleri küçük yapıyor ama çok fazla meyve veriyor. 3 kilodan 1 litre zeytinyağı alıyoruz bu zeytinimizden. Verimi çok yüksek olan bir zeytin. İnşallah ileriki dönemlerde Türkiye'nin 50 yılına damga vuracak olan bir ürünümüz. Dediğim gibi genç girişimciler de yüklemelerini gerçekleştiriyorlar. İspanyol Arbequina zeytinleri 1,5 metreye 4 metre aralıklarla bir dönüme 165 tane dikilir. Takribi olarak 1,5 ton dekardan ürün alırsınız. 500 litre zeytinyağı çıkar. 3 kilogramdan 1 litre zeytinyağı alırsınız. Fidanlarımız şu anda satışa devam ediyor. Bizlere ulaşmak için 0532 364 075 nolu telefondan arayabilirsiniz. Dönüm başı 20.000 TL kazanç sağlayan İspanyol Arbequina'yı tüm Türkiye'ye tavsiye ediyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Hepinize teşekkür ederiz. İspanyol Arbequina zeytin severler.